İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olacak O Kadar televizyonu haber merkezinin hazırladığı haberleri izliyorsunuz.
Hayatınız boyunca her türlü sınavı kazanmış olsanız bile fakir düşebilirsiniz. Ama merak etmeyin, artık onun da sınavı var.
Kız anam kız, duydun mu? Devlet fakirlik sınavı açıyormuş.
E, açıyorsa bize ne ki ne? Ulan ben bizim devletinkinden vazgeçtim. Bütün gavur devletlerinin sınavına girdim. Gene de bir iş bulamadım.
Ya dediğimi anlamadın, fakirlik sınavıymış bu diyor.
Yahu devletin bizi fakirlikte sınadığı yetmiyor mu? Bu ne sınavıymış kardeş?
Kız anam, devlet fakirlerin en fakirini seçeceğiymiş. Ona yardım edeceğiymiş. Para para he. Hatta ilk ona girenleri Arjantin'e master yapmaya yollayacaklarmış.
Arjantin'e!
He.
Ha şu karıların olduğu yere!
He.
Hem de para!
Para.
E gidelim kız!
E gidelim tabii.
Sevgili fakir olduğunu iddia eden vatandaşlar, sınavda üç yanlış bir doğruyu götürür. Bilmediğiniz soruya cevap vermeyin, kopya çekmeyin, emin olmadan yazı yazmayın. Vallahi billahi oyarım ona göre. Heh. Başlayın. Et, et nedir? Çapraz kur yenilir mi içilir mi? Ne menen bir şeydir? Bir euro, bir euro kaç dolardır, kaç Türk parasıdır? Durun. Dur. Okuma yazma bilenler ayağa kalksın. Kalk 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 kalk. Kalk. Gelin lan buraya gel. Gel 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 gel. Ulan ulan ilim irfan sahibi adamlarsınız. He? Geç buraya.
Hocam.
Geç. Bir de fakirlik sınavına giriyorsun.
Hocam. Ama hocam ama
Gel konuşma. İlim Çin'de de olsa gidip bulup getiririm ben.
hocam.
Hadi.
Ama hocam ama olmaz.
Hadi ekmeğinizi taştan çıkarın. Çıkın.
Aa, ol, olur mu? Ya, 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 ya ama yani olacak.
Bu zengin kültürlü bebeleri kovduktan sonra sıra geldi size. Ben şimdi ne yapacağım? Sözlü yapacağım. Sen tahtaya gel.
Ben.
Sen, sen evet sen. Gel bakayım tahtaya. Şimdi elimi cebime soktum, bir şey tutuyorum. Bu tuttuğumun ne olduğunu bakalım bilebilecek misin? Şimdi bu nedir?
Dolar.
Dolar diyorsun.
Dolar diyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Peki. Lan sen ne diyorsun?
Arkadaş haklı. Dolar efendim.
Sen gel bakayım bir gel. Sen de bu yanıma gel. Sen bunun dolar olduğunda emin misin?
Dolar.
Sen ne diyorsun?
Dolar.
Dolar. Hem bunun dolar olduğunu biliyorsunuz, he? Hem de fakirlik iddiasında bulun. Çık, defol!
Sen gel. Gel.
Ben?
Gel yanıma. Gel bakayım. Gel.
Buyurun.
Şimdi diyelim ki yüz milyonum var.
Benim mi?
Yok benim. Benim yüz milyonumdan sana ne? Senin tabii ki. Şimdi senin yüz milyonun var. Bu yüz milyonu bir ay sonra nasıl iki yüz milyon yaparsın?
Şimdi mesela hocam şöyle yaparım.
Evet, evet.
Ben elimdeki o parayla giderim bir kasa domates alırım.
Evet.
Pazara giderim, onu satarım.
Evet. Hı.
Ee, kazandığım parayla e, böyle iki kasa alırım bu kez.
Evet.
Ondan sonra da onu gider daha büyük bir pazarda satarım.
Heh, altı ay sonra salça fabrikan olur. İşte zengin oldun, hadi git buradan.
Ama benim yüz milyonum yok ki.
Onu da sen bul, hadi git. Oo. Sen gel bakayım örtülü baş, gel. Şimdi yüz milyon lira maaş alıyorsun.
Yok, almıyorum.
Yahu temsil misal. yüz milyon maaş alıyorsun. otuz milyon ev kirası veriyorsun. Tem, temsil misal diyorum.
Yok, hayır.
Kocan işsiz.
Hı hı.
Evde aş yok.
Hı hı.
Çocuğun aç, ayağında ayakkabı yok.
Hı hı.
Bir ay otuz bir çekiyor. Sen ayın otuzunda ne pişirirsin?
Ee, ben ha, her ayın dokuzunda, on dokuzunda, yirmi dokuzunda pazara giderim. Kalmış olan bütün sebzeleri toplarım. Sokaktan bulduğum bir tavada yağsız olarak kızartır, yediririm.
Tüp yok, tüp tüp.
Tüp yok, bizde hiç tüp olmadı. Tüp yok, ben mumda kızartıyorum.
Mum.
Mum yok deme. Ben evde kendim yapıyorum mumu.
Haberim. Haberim arkadaşınızı alkışlayayım bakayım. Ha, tamam. Seni gözüm tuttu, sen dışarı çık, ben senden ilgileneceğim. İşte bu. Fakirlik bu.
Kız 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 nasıl geçti?
Ne bileyim ben hepsine cevap verdim işte.
Aman aman inşallah. Gördün mü kız? Adam beni durup dururken zengin ilan etti.
Allah bunlara akıl fikir versin. Gözlerinin içine batan fakirliği görmüyorlar da aha sınavla karar veriyorlar.
Kız anam sus sus sus. Bir duyan olacak durup dururken hem zengin hem de akıllı ilan edileceğin kız.
Dağlar size sözüm var, dertli çalar sazım var.
O yar sarmaz yaramı, yüreğimde sızım var.
Artık sadece yemekle sınırlı kalmayıp değişik hizmet veren lokantalar da açılıyor sayın seyirciler. Bunların menüsünde yok yok.
Şşş, ya canım çok sıkkın ben. Geçen gün eve geç gittim, karıyla fena kapıştık ha.
Üzme canını ya. Şimdi şurada bir yere gideriz, iki kadeh bir şey atarız, toparlanırsın. Hadi bak şurası.
Michel, ma belle, sont les mots qui vont très bien ensemble, très bien ensemble. Michel, ma belle, these are words that go together well, my Michelle. I love you, I love you, I love you. That's all I want to say.
Boş yeriniz var mı?
Tabii efendim, buyurunuz lütfen.
Hadi girelim.
Abi ya.
Ne oldu koçum?
Ya burası çok lüks be abi ya. Burada rahat edemeyiz. Biz başka bir lokantaya gidelim.
Pekala, nasıl istersen. Hadi gel bakalım. İşte koçum, tam istediğin gibi bir yere getirdim seni. Aile lokantası. Hadi bakalım, kendini evinde gibi hissedeceksin. Yürü. Gel gel, gel. Burası aile lokantası, burada rahat edersin. Evet.
Ne var?
Yemek yiyecektik de.
Oturun.
Otur.
Bekliyorum hala. Bana yemek vermediniz.
Bekle. Makine miyim ben? Tek başıma çalışıyorum, görmüyor musun?
Hanımefendi, e, bizim yemeğimizi söyleyecekti.
Getireceğim. Şimdi yumurta kırıp getireceğim.
E, yumurta dokunur ve safra kesem bozuk.
Bana ne ya? Benim de çok umurumdu sanki. Ben gelene kadar siz şu ekmekleri kemirin. Al. Boğazınızda kalır inşallah.
Şey, parasını vereceğiz.
Yık ya. Bir de para vermeseydin bari. Vallahi yolarım senin saçını başını. Sersem. Seni var ya gece yatarken haşlarım.
Hanımefendi şu kara tavayı çekseniz de yumurtamızı şey yapsak yesek.
Ye. Ye. Zıkkım olur inşallah. Gecenin bu saatine kadar nerede dolaştıysan bir daha orada ye. Öküz. Allah, Allah, Allah senin cezanı vermesin.
Abi beni ne güzel bir yere getirdin. Çok güzel bir aile ortamı. Tıpkı kendimi evde karımın yanında gibi hissediyorum.
Tabii abicim, adı üstünde bak, aile lokantası. Çeşitli nedenlerle evlerinden uzakta kalmış erkekler hep ev hasretini gidermek için bu lokantaya gelirler. Bak, bak, bak. Hadi kafamıza ütüyü yemeden bir de tatlı söyleyelim, yiyip gidelim.
Derinleştikçe siniri bozulan vatandaşa da haydi şimdi eller havaya demek kalıyor. Aramazsan arama yar, aramazsan arama. Zaten melhem olmazsın sen benim gönül yarama. Ay.
Ne haber hayatım?
Ne oldu anne, niye bağırıyorsun?
Yok bir şey, affedersin hayatım, şaka yaptım sadece.
E böyle şaka olur mu be şekerim? Eşek şakası vallahi.
Kusura bakma. Hadi bakalım, yemek hazır mı?
Hazır, hazır, hazırlayacağım da bakıyorum bir şey.
Nalan, bu böyle çalışan kadın tribi mi?
Heh.
Hani elimi yemeğe falan sürmem. Ha?
Talat.
Evet.
Benim ellerim aşağı inmiyor.
Nasıl yani ya?
Bana bir şey oldu.
Olur mu canım, indir şöyle.
Ay, aa, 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 ay inmiyor, inmiyor.
Kızım serbest bırak kendini biraz.
İndir. Nasıl kaldırdıysan öyle indir. İndir. Ah!
Dur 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 dur. Bir dakika, sakin olalım, sakin olalım. Sen şöyle bir yürü, bir yer değiştir, iyi gelir. Gel.
Ay.
Gel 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 gel.
Ay Talat.
Gel. Heh, heh.
Aa, aa, aa.
Ne oluyor anne ya, ellerim böyle havada?
Ay ne bileyim ben, böyle kaldım ben.
<laughs> Üzülme anne, hem böyle daha uzun gösteriyorsun.
Bana bak, elimi indirseydim şimdi kafana indirirdim.
A, tamam tamam şaka yapıyorum
Hayvan!
Gel gel.
anne, tamam tamam.
Gel tut bir beraber indirelim.
Hadi bir deneyelim.
Hadi.
Ah!
Hop, hop, evet evet.
Ah!
Yavaş yavaş yavaş.
Ah! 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 Ay!
Bu işin şaka yapacak tarafı kalmadı. Bence bir doktora gidelim baba.
Gel seni bir doktora götüreyim sevgilim, gel.
Ay bana bir şey oldu Talat.
Dur, geçecek, geçecek.
Tamam anne.
Ay elim havada kaldı.
Ay nasıl kalktıysa öyle iner.
Tamam korkma anne.
Gel gel gel.
Ah!
Gel gel canım.
Aa anne, Nalan teyzeye bak nasıl yürüyor.
Heh. Nalan!
Efendim?
Nalan kız, bu ne hal? Anladım. Kapkaççılar çantanı çalmasın diye. Vallahi iyi fikir, çok akıllısın.
<laughs> Çok akıllısın hayatım. Karı bu da her şeye karışır. <laughs>
Efendim iyi günler.
İyi günler, buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Gel canım. Gel, gel canım şöyle gel.
İyi günler.
Buyurun. Oturun efendim, oturun.
Gel.
Ee, evet, nedir şikayetiniz?
Ee, efendim eşim böyle kaldı.
Nasıl yani?
Ee, eşim eve gelmişti. Ee, bana şaka yapmak istedi. Ee, Nalan dedi. Ah dedim, birden eller havaya böyle.
Eller havada kaldı.
Evet.
İndiremiyor musunuz ellerinizi?
Ah, hayır indiremiyoruz. Çok çalıştık. Kocam çok çalıştı indirmek için fakat kalktı inmiyor.
Hayret doğrusu, ben ömrümde ilk defa böyle bir vakayla karşılaşıyorum.
Biz de.
Peki adınız nedir efendim?
Ee, Nalan Altıner.
Nalan Altıner.
Evet.
Mesleğiniz?
Bankacıyım.
Aman efendim, şunu başından söyleseydiniz ya. Sizinki tam bir meslek hastalığı. Bankacısınız. Sürekli soygun oluyor bankada. Sizin de kol kaslarınız hep bu konumda kalıyor. Yani kalkıyor, bir türlü inmiyor. E soygun çok, indirecek vakit yok. <laughs> Biraz tatil yapın, hemen geçer.
Aa, demek bundan. Bak Allah'a şükür bir şeyin yokmuş önemli.
Ay ben de çok korktum biliyor musunuz?
Vallahi haklısın. Borcumuz ne kadar doktor bey?
Yüz milyon.
Aa!
Haberleri izlediniz. İyi akşamlar.
Bizden ayrılmayın.